Bu tarifimizde turşulara lezzet, hastalıklara deva, cildimizin bakımını görevlenen ev sirkesinin yapılışından detaylıca ve kısa tutarak anlatmaya gayret edeceğim. Elmaların çürüklüğüne takılmadan sert, sulu ve organik olmasına özen gösterdim. Haydi şimdi tarife geçelim. Tarım zehrine karşı elmaları iyicene suda yıkıyoruz. Elmaları dilimleyip çekirdeklerini ve çürük kısımlarını alıyoruz. Tarifimde 5 litrelik kavanoz kullanıyorum. İsteğe bağlı sizler de daha küçük veya daha büyük kavanoz kullanabilirsiniz. Elma dilimlerini kavanozun yarısı dolacak şekilde veya isteğe bağlı bir tık daha yarısını geçecek şekilde ayarlayın. 1 yemek kaşığı nohut ve 1 yemek kaşığı bal ilave edin. pH'sı yüksek arıtma suyu veya hazır sudan görüldüğü gibi kavanoza doldurun. İlk karıştırmanızı yapıp kavanozun ağzını pamuk bezle kapatıp gün ışığı olmayan bir yerde hava alacak şekilde bekletin. Her gün kavanozu tahta kaşık ile karıştırın. Ortalama elma taneleri bir hafta içinde kavanozun dibine çökecektir. Ardından karıştırmadan elmaların fermente olmasını bekleyin. Ortalama bekleme süresi 30 günü bulabilir. Yüzeyde sirke anası dediğimiz bir tabaka oluşacaktır. Bu fermentasyon sonucu elma sirkesinin olduğunun göstergesi olur. Yemeğiniz ilaç, ilacınız yemek olsun. Afiyetle.